Merhaba arkadaşlar. Benedict deneyini şimdi yapıyoruz. Benedict deneyi önemli bir deney çünkü rutinde de kullandığımız bir deney. Diğer bugün anlattığımız deneylerden farklı olarak yarı kantitatif veya semi kantitatif bir deney. Semi kantitatif ne demek? Bize kalitatifte olduğu gibi var ya da yok demiyor. Aynı zamanda miktarı hakkında da konsantrasyon hakkında da bize bir fikir veriyor. Yani oluşan renge göre biz 1 pozitif, 2 pozitif, 3 pozitif, 4 pozitif gibi sonuçlar verebiliyoruz. Bu ne demek? Yani 4 pozitifte 1 pozitife göre çok daha fazla redüktan madde var demek. Benedict ayracı deneyin ismini ayraçtan alıyor. Bakın. İçerisinde neler var? Mavi rengi veren bakır sülfat var. Bazik ortamı sağlayan sodyum karbonat. Bir de aradaki maddenin çökelmemesini sağlayan sodyum sitrat bulunuyor. Peki nasıl yapılıyor? 5 mililitre bir temiz bir deney tüpüne alıyorsunuz. Daha sonra üzerine 8 damla örnek ilave ediyorsunuz. Şimdi biz bir glukoz çözeltisi ilave ediyoruz ilk tüpümüze 8 damla. Burada çok fazla konulmamalı örnek. 8 ila 10 damla. Biz 8 damlayı tercih ediyoruz. Zaten glukoz çözeltimiz. Daha sonra ikinci deney tüpüne de bir çocuk idrar örneği, pozitif veya negatif olduğunu bilmiyoruz. Bundan da aynı şekilde 8 damla ilave ediyoruz. Daha sonra iyice kaynatıyoruz. İyice kaynatmak önemli. Burada deneyin prensibi oksidoredüksiyon tepkimesine dayanıyor. Benedict'in içerisindeki bakır sülfat daki bakır artı 2 bakır 2 oksite dönüşüyorken içerisinde eğer karbonhidrat varsa o da karbonik asite dönüşüyor. İlk önce glukoz olduğunu bildiğimiz tüpü ısıtıyorum. Eğer az bir glukoz, eser miktarda bir glukoz varsa yeşil renk oluşuyor. Daha fazla varsa sarı ve çok aşırı miktarda varsa da kırmızı tuğla rengine kadar dönüşüyor. Bakın üst tarafta renk değişimi başladı bile.
İlk önce yeşil, daha sonra sarı ve turuncu renkleri görüyoruz. Şöyle kıyaslamak açısından bakabilirsiniz. Bu kırmızı tuğla rengi. Alt tarafta hala mavi rengi görüyorsunuz. Böyle bir renkte eğer örnek görürsek buna 4 pozitif diyebiliriz. Biz bunu glukoz çözeltisinden hazırladık. Onun için böyle koyu bir renk oluştu. Bakın bunu daha sonra da çökelmesini bekliyoruz. Alt tarafta kırmızı tuğla rengindeki çökeleğini görüyoruz. Bu 4 pozitif bir örnek. Zaten glukoz çözeltisinden hazırladık. Şimdi de ikinci olarak da bir çocuk idrarı. Bunun pozitif veya negatif olduğunu bilmiyoruz. Bunu ısıtalım. Benedict deneyi Fehling'e göre daha avantajlı. Çünkü yalancı pozitiflikler daha az ve aynı zamanda yarı kantitatif. Fehling'de iki tane çözelti kullanmak gerekiyorken Benedict'te tek bir çözeltiyle reaksiyonu yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda Benedict'in içerisindeki baz daha zayıf bir baz olduğu için reçineleşme de daha az oluyor. Hatırlarsanız reçineleşme için de iki şart gerekiyordu. Isı ve bazik ortam. Eğer bu bazik ortamı sağlayan madde ne kadar kuvvetli olursa aynı zamanda reçineleşme de olur. Ama biz bu deneyde indirgeme yükseltgeme olsun istiyoruz. Dolayısıyla reçineleşme istemediğimiz bir şey. Ve bakın ısı iyice kaynattığımızda bile renk değişimi hala olmadı. Eğer eser bir miktarda redüktan madde olsaydı idrarın içerisinde o üst tarafta yeşil bir renk görecektik. Bu çocuğun idrarına negatif diyebiliriz. Şöyle ikisini kıyaslama açısından bakacak olursak da İdrar olan numune ilk baştaki gibi kaldı. Ancak glukoz koyduğumuz tüp kırmızı tuğla rengini aldı. Bu 4 pozitif, bu negatif. Yeşil olsaydı 1 pozitif diyecektik. Aradaki renkler 2 ve 3 pozitif olarak karşımıza çıkacaktı. İndirgen olmayan karbonhidratlardan örnek sükrozla aynı bu şekilde renk değişimi göstermeyecekti. Bu istisnayı da aklımızda tutmamız önemli. Deney bu kadar.